Antalya'da çıkan bir yangında daire kullanılamaz hale geldi. Yangından ayağından yaralanan ve alevlerin arasından sağ çıkarılan kedisine kavuşan ev sahibinin acısı mutluluğa döndü. Edinilen bilgiye göre yangın öğle saatlerinde Muratpaşa'nın Sinan Mahallesi 1262. sokaktaki 7 katlı bir apartmanın 4. kat dairesinde çıktı. Lütfi Çiçek'in kiracı olarak yaşadığı dairenin salon bölümünden henüz belirlenemeyen bir nedenler alevler yükselmeye başladı. Mutfakta bulunan Çiçek, kendi imkanlarıyla yangına müdahale etmeye çalışsa da başarılı olamadı. Balkona çıkıp, yardım edin çığlıkları atan genci görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla bölgeye polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yer yer patlamaların yaşandığı evde, kırılan parçalar yola döküldü. Vatandaş yangını meraklı gözlerle izledi. Kendi imkanlarıyla dışarı çıkan Çiçek'i, bölgedeki esnaf destek oldu. İşyeri içine alınan ve ayağından yaralanan Çiçek, içeride kalan kedisi için yardım istedi. Bir hayli bitkin ve üzgün olduğu görülen Çiçek'in yanına itfaiye eri tarafından bir süre sonra kedisi getirildi. Kedisini kucağına alıp seven, öpen Lütfi Çiçek, daha sonra yaralarının tedavisi için ambulansa alındı. İtfaiye ekibinin zamanında müdahalesiyle yangın diğer dairelere sıçramadan söndürüldü. Yangının çıktığı daire kullanılamaz hale gelirken, üst kat dairenin panjurları da zarar gördü. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı. Yangını gören Ahmet Yeşilal, yangının tüpten çıktığını dile getirerek, tüpü evde yaşayan kişi banyoya atmış. Yangını söndüremiyor. Sonra balkona çıkıyor, imdat yardım edin diye bağırmaya başladı. Biz itfaiyeyi aradık. Yangın söndürüldü. Kendisini benim dükkana aldım. Ama, kedim var yukarıda onu kurtarın dedi. Esnaf da yardıma koştu. Kedisini olduğunu söylüyordu sürekli, kendisini unutmuştu. Kedisi getirilince, sarıldı sevdi öptü. Mutlu oldu dedi.
Tüpten çıkmış büyük ihtimal, öyle dedi kendisi. Sonra tüpü banyoya atıyor. Banyodan söndüremiyor, yani daha müdahale edemiyor tüpe. En sonunda bağırıyor, çıkıyor balkona. Biz de buradan esnaf olarak hemen çıktık baktık ama bir şey.
Ne diyor, ne diye bağırdı?
İmdat, yardım edin diyor. Kendi daha sonra aşağı indi burada. Kedim var yukarıda, kedimi kurtarın diye buraya bağırdı esnafa. Esnaf da işte bu şekilde yardımcı olduk yani. Ya işte içeride kedim var, kedim diyor. Artık kendini bırakmış, kediye düşmüş yani adam. Ne yapsın işte. O sonra kedi geldi. Kediyi gördün işte, sarıldı. Sevdi, öptü. Yani tabii sevgisini öyle gösterdi yani.